Bu gece başıma üşüşmeli sahipsiz tüm yıldızlar, kapımı çalıp durmalı kör yalnızlıklar, hüzünlerden dolup taşımalı benliğim. Ve ben bu gece sensizliğimin canına okumalıyım. Bu gece yeşil gözlerinde kördüğüm, yeşil gözlerinde çıkmaz sokak olmalı duygularım. Pembe düşlerimden vazgeçip dünyamı baştan sona yeşile boyamalıyım. Bu gece tüm plaklar sadece sen, sen çalmalı. Tüm şiirlerin nakaratları sadece sen okunmalı. Parçalı bulutlu dünyama sicim gibi sen yağmalı. Ve içimdeki sen yüreğim gibi, gözlerim gibi ıslanmalısın. Hem de sırılsıklam, sırılsıklam, sırılsıklam. Şiir Osman Avcı, Yorum Hürrem.